Galatasaray'ın Erden Timur ayrılığından sonra kötü giden transfer politikasına dayanamayıp her şeyi kendi kontrolüme aldım. Dursun Özbek şöyle bir teklifte bulundu. 3 sezon boyunca futbol direktörü ben olacaktım. Ama takım bu 3 sezon boyunca 3 tane Süper Lig kupası, en az 3 tane Süper Lig kupası, 6 tane Ziraat Türkiye Kupası veya Süper Kupa ve bir tane de olsun ya Avrupa Kupası ya da Şampiyonlar Ligi Kupası kazanması lazımdı. Eğer 3 sezon sonunda bunları yapamazsam takımdan beni kovacaktı ve paranın üstüne çökecekti. Yani çökmek demeyelim de işte yani para Galatasaray'da kalacaktı diyelim. Çökmek biraz ağır ifade oldu. Ben de dedim ki Galatasaray her şeyden önce gelir. Yani para önemsiz bir şey olduğu için teklifini kabul ettim ve bu hedeflerin hepsini yapacağıma dair bir anlaşma imzaladım. Takımın transferlerini sadece ben ayarlayacağım. Böyle gelen oyuncuları veya giden oyuncuları ben ayarlamış olacağım. Yani oyun planıymış, maç taktiğiymiş, maça çıkış kadrosuymuş falan bunları ben ayarlamayacağım. Direkt transfer sezonlarında transferlerimi yapıp sezonun sonuna gideceğim ve oyunu asistan menajer. Maçlara asistan menajer çıkacak aslında. Kadroyu o kurmuş olacak. Bildiğiniz Erden Timur gibi bir şey mi yani şu anda? Onun gibi düşünebilirsiniz. Anlaşmaya vardıktan sonra elimde yüklü bir para vardı. İlk yapacağım şey takımın temeli olarak kulüp çalışanları vardı. Galatasaray'da görevini devam ettiren kulüp çalışanlarının hepsine sözleşmesini feshederek yerine daha böyle güçlü, tam Galatasaray'a uygun kulüp çalışanları ile doldurdum. Kulüp çalışanlarını ayarladıktan sonra Galatasaray'da oynayan bazı oyuncularla veda etme kararı aldım. Bunlar Sergio Oliveira ve Dubois'tu. Bu iki oyuncu Galatasaray'da çok fazla verimli olmadığı için bu oyuncularla yollarımızı ayıracağımızı konuştuk ve İkisiyle de yollarımızı ayırdık. İlk transfer olan sol bek transferiyle Galatasaray'a güzel bir güç kazandıracak bir oyuncu buldum. Para çok olduğu için yani sözleşmesinde veya bonservisinde böyle fazla fazla veriyordum ki oyuncu bize gelsin. 75 milyon euro değerinde, yani 75 milyon euroya bir sol bek aldık. 21 yaşındaki bu oyuncu bence Galatasaray'ın 3 sene 4 sene ileriye taşıyacaktı. Evet, sol bek oyuncumuzla güzel bir sözleşme imzaladık. Görüyorsunuz ekranda aylık maaşı yazmakta ve ödediğimiz miktar yazmakta. Yani biraz fazla fazla veriyorum ki oyuncu takımı seçsin, daha kolay bir şekilde halledelim transferini. Sonuç olarak paramız bol bir şekilde bulunmakta. Daha sonra Nelson'la konuştum çünkü milli takım arkadaşıydı o sol bek alacağımız oyuncunun. Dedim ki Nelson kusura bakma, seni de Avrupa'ya bir türlü gönderemedik yani. Sürekli her sene bir sene daha bekle, seneye söz göndereceğiz, seneye söz göndereceğiz deyip duruyoruz ama bir sene daha kal bizimle. Sen de kalmışken yanında da bir tane sol bek olmasın mı be dedik. Gel sen şu milli takımdaki arkadaşını ikna et, bak ikiniz beraber güzel oynarsınız, güzel işler başarırsınız. Seneye beraber daha güçlü Avrupa takımlarına gidersiniz diye Nelson'a bir teklif sundum.
Nelson da artık yani böyle Avrupa'ya artık böyle Nelson da böyle Avrupa'ya artık gitmenin umudu kalmamış. Galatasaray'a bağlanmış bir şekilde. Tamam başkanım getireyim, arkadaşımla konuşayım, gerekli şartlara ayarlayayım. Onu da Galatasaray'a getirelim. İkimiz beraber inşallah seneye Avrupa'daki bir takıma gideriz diye cevap verdi. Daha sonra ikinci önceliğimiz olan orta saha oyuncusu buldum. Güzel bir teklif yaptım, uygun bir teklifti. Paranın çok olmasına rağmen bayağı da uygun bir teklif yapmıştım. Bu orta saha Torreira'nın yanına öyle bir yakışacaktı ki yani böyle Galatasaray bir 5 sene falan orta saha rahatlığı yaşayacaktı. Oyuncu henüz 22 yaşında olmasına rağmen çalışkan bir orta saha oyuncusuydu ve bayağı da yetenekleri yüksekti. Bu oyuncuyu da kadromuza kattıktan sonra sol bek ve orta sahayı transferini başarıyla tamamlamış olduk. Güzel de bir oyuncuyla sözleşme imzaladık. Böyle çok fazla maaş da vermedik. Yani bence ideal bir maaşla oyuncuyu bağladık ve minimum serbest kalma bedelini de 150 milyon yaptık ki oyuncu başka takımlara gitmesin. Hep elimizde tutalım çünkü bayağı iyi bir oyuncu buldum ya. Ben bayağı sevdim bu oyuncuyu. Bu şekilde takımımıza güzel bir orta saha kazandırmış olduk. Ve bu iki oyuncuyu Şampiyonlar Ligi'ne yetiştirmiştik. Yani ikisi de Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçında oynadı. Oyuncular da direkt uçaktan indiler, geldiler, formayı giydiler ve Şampiyonlar Ligi maçına çıktılar. İlginç bir şekilde böyle oldu. Ama görün şu sol bekin oynamasına bakın, 9.6 rating almış. Orta sahamız da iyi oynamış ama daha iyi olacak ki o çocuk daha yeni geldi, uçaktan indi, formayı giydi. Yani biraz daha form tutması lazım. Biraz daha zamana ihtiyacı var. Bir tane de ofansif orta saha oyuncusu alayım dedim. Böyle taraftarın yükseleceği bir oyuncu olsun dedim. Diğer oyunculara teklif verdim ama kimse Galatasaray'a gelmek istemedi. Yani böyle Avrupa'da oynadıkları için o yıldız oyuncuları getiremedim. Sonra Mario Götze'ye baktım ve Galatasaray'a gelmek istediğini belirtti. Ama takımı satmak istemiyordu. Yüksek bedeller verirsek belki de satmaya ikna oluruz diyorlardı. Bizde de para çok, 75 milyon euro para verdim. Ama Sayın Dursun Özbek Başkanım sağ olsun, yani bu para dedi çok fazla dedi. Sanki parayı ben getirmedim gibi. Bu para diyor çok diyor. Maksimum 30 milyon euro veririm diyor. Ya 30 milyon euro ne? Bizim 1 milyar euro paramız var. 30 milyon euro mu veriyorsun koskocaman Mario Götze'ye ya? Yok, bir türlü ikna edemedim Dursun Başkan'ı. Bu transfer iptal oldu ondan dolayı. Mario Götze transferi iptal olduktan sonra daha genç böyle daha iyi bir oyuncu ile anlaşmaya vardım. 10,5 milyon euro da güzel para, yani böyle bayağı ucuz anlaştık. Ofansif orta sahada Mertens bence artık yedek olması lazım. Çünkü yaşından dolayı İlk 60 dakika değil de son 30 dakika oynasa daha iyi olur diye düşündüm. Evet, kadronun son hali bu şekilde. Bayağı etkileyici ve yüksek performans gösterecek bir kadroya benziyor. Orta sahamız güzel, ofansif orta sahamız güzel. Hücum hattımız o şekilde ayrı bir güzel ve sol bek sağ bekimiz de güzel. Bence takımda şu anda bir eksik yok ve Süper Lig şampiyonu olması için ve Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale, yarı finale kalması için önünde hiçbir engel yok gibi. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Evet, ilginç bir şekilde Süper Lig'de 4. sırada yer aldık. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda ön elemelerde elendik. Süper Kupa'ya baktığımızda onu da kazanamadık. Türkiye Kupası'nda da kazanamadık. Avrupa Ligi'ne baktığımızda onda da elemeler playoff etabında Leverkusen'e elendik. Yani baya kötü bir sezon geçirdi. Ben bu takımı bu kadar kötü geçireceğini bilmiyordum. En azından bir Süper Lig şampiyonu veya bir Türkiye Süper Kupası'nı alır diye düşünüyordum. Güzel de bir kadro olmuştu. Oyuncuların da performansı bu şekildeydi. Güzel bir performans göstermişler ama ben Zaha ve Ziyech'ten daha iyi bir performans bekliyordum. Yani bu kadar kötü oynayacaklarını beklemiyordum. Şöyle hızlı bir şekilde oyuncuların performansını inceleyebiliriz. Evet, Zaha'dan beklenmedik performanstan sonra Zaha'yı gönderme kararı aldım ve Zaha ile yollarımızı ayırıyoruz. Mertens de artık çok yaşlandı ve takım artık bir performans sağlayacağını düşünmüyorum. Ondan dolayı Mertens'le de yollarımızı ayırma kararı aldık. Ve aynı şekilde Ziyech'le de yollarımızı ayırma kararı aldık. Çünkü baya kötü performans gösterdi geçen sezon. Bu kadar kötü olacağını beklemiyordum. Ondan dolayı yollarımızı ayırıyoruz. Ve Muslera ile de yollarımı ayırma kararı aldım. Muslera aslında iyi kaleci ama artık 38 yaşına geldi ve para çok olduğu için yerine daha genç ve daha güçlü bir kaleci almaya karar verdim. Ondan dolayı Muslera ile de yollarımızı ayırmaya karar verdik. Ve Zaha ve Ziyech'in ayrılmasından sonra gözümü kararttım. Artık yıldız oyuncular geçen sezonun performansının ardından gelmiyorlardı ama Joao Pedro'yu böyle zorla ikna ettim. Araya adamlar falan soktum ve ikna ettim. Joao Pedro'yu kadromuza katıyoruz. Efsane bir oyuncu. 23 yaşında olması ve güzel performanslar gösterecek takımımızda. İkinci sezonumuzun ilk transferi bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Ve ayrıca Jelert'le de yollarımızı ayırma kararı aldık çünkü gelişmedi oyuncu. Yani bu kadar kötü bir oyuncu ben gelişir diye bekliyordum ama kötü bir performansta kaldığı için onunla da yollarımızı ayırma kararı aldık. Ona da görüşmek dileğiyle.
Ve Köln ile de yollarımızı ayırdık. Artık kadroyu tamamen yeniliyoruz. Çünkü sinirlendim ya, o kadar kötü bir performans gösteren kadroyu tekrar bir sezon daha çekemem. O kadar kötü olmaz performans. Ben o kadrodan şampiyonluk bekliyordum Avrupa'da. Bir çeyrek final, yarı final bekliyordum. Beklediğim performans gelmeyince de sıfırdan baştan bir kadro kurayım dedim. Köln ile de yollarımızı ayırma kararı aldık. Jelert'in yerine güzel bir sağ bek oyuncusu buldum. Bence sağ bekimizi güzel bir şekilde performans gösterip orayı hem hücum açısından hem defans açısından koruyacak bir oyuncu. Güzel bir transfer oldu. Bu ikinci transferimiz oluyor. İkiz Joao Pedro'ydu. İkinci transferimizi de yapmış olduk. Ve gözümü biraz daha karartıp Dybala'yı getirdim takıma. Böyle taraftar yıldız oyuncu, yıldız oyuncu istiyorlardı. Sürekli baskı yapıyorlardı. Geçen sezonun da kötü performansının ardından bunu yapmam gerektiğini düşündüm ve 3. transferimizde Dybala'yı Galatasaray'a getirdim. Görüyorsunuz Dybala'nın profilini. Dybala da Galatasaray'ımıza hayırlı olsun. Ve Muslera'ya gönderdikten sonra bir adet kaleci getirme kararı aldım ve çoğu kaleci gelmiyordu çünkü takım kötü performans gösterince bir türlü ikna edemedim yani, adamlar gelmek istemiyor. Onun için bu kaleciyi almak durumunda kaldım. O da hayırlı olsun takımımıza. Umarım iyi bir performans gösterir. Ve bir tane de defans oyuncusu almak istedim. Nedeni ise defansı yedeklemek olsun. Belki Nelson veya Davinson Sanchez gider gibisinden. Güzel bir oyuncu almaya karar verdim. Takımımıza hayırlı olur inşallah. Evet, ikinci sezona başlamadan önce kadromuz bu şekilde. Bence geçen sezona göre daha güçlü ve daha dinamik bir kadro. Artık bu kadronun yüksek performanslar göstermesini bekliyorum. Geçen sene hayal kırıklığı yaşadım ama bu sene hayal kırıklığı yaşatmayacaklar bana bence. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Sezon sonuna doğru gidelim. Ocak ayına geldiğimizde Yamal'ın sözleşmesi bitiyormuş. Hemen önüme düştü. Dedim böyle yüksek paralarla bir sözleşme teklif edeyim. Belki böyle aklını karıştırırız da bize gelir diye düşündüm ve teklif ettim. Bakalım sezonun sonunda bize mi gelecek, başka takıma mı gidecek, yoksa Barcelona ile tekrar sözleşme mi imzalayacak? Bekliyoruz sezonun sonunu. Evet, ikinci sezonun sonuna geldiğimizde Süper Lig'de şampiyon oluyoruz. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'ne değil de Avrupa Ligi'ne gitmiştik. Orada da çeyrek finalde Tottenham'a eleniyoruz. Türkiye Kupası'nı kazanıyoruz. İki tane kupamız oluyor böylelikle. İkinci sezonda iki kupa kazanmış oluyoruz.
Oyuncu performanslarımız bu şekilde, bayağı güzel performans gösterdiler oyuncularımız. Bayağı sakatlanmalar oldu. Cezalı durumları falan oldu ama en sonunda böyle performanslar gösterdiler. Güzel bir sezon geçti bence. Ve 3. sezonun kadrosunu direkt böyle transferleri falan göstermeden ayarladım. Transferleri yaptım. Bayağı büyük ve ilginç transferlerdi. Büyük paralar harcadım. Kenan Yıldız olsun, Arda Güler olsun, Ferguson olsun. Bayağı oyuncu getirdim. Ferdi'yi getirdim. Sonra Martinez sağ bek getirdim. Orta sahaya bir tane yedek oyuncu getirdim. Kaleye Kobel'i getirdim. 3. sezona takımı öyle bir büyük hazırladım ki artık Şampiyonlar Ligi kupasını kazanması lazım. Yani daha ne kadar para harcayabilirim? Dünyanın parasını harcadım. Şuraya nereden baksanız bir 500 milyon euro falan harcamışımdır. Yani 500 milyon euro harcamışım. Bakalım neler olacak, nasıl bir başarı elde edecekler hep birlikte görelim. Ve 3. sezonun sonunda Süper Lig'de şampiyonluğumuzu alıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde elemeler playoff etabında Liverpool ile eşleştik. Yani bayağı bir şanssızlıktı playoff etabında niye Liverpool'la eşleşesin ki yani? Başka takım mı kalmadı? Kalmamış gibi gittik Liverpool'u çektik. Onlar da bize futbol dersi verdi maalesef. Orada elenmiş olduk. Süper Kupayı kazandık. Türkiye Kupası'nda da Fenerbahçe'ye yarı finalde elendik maalesef. Görüyorsunuz takımdan kovuldum çünkü 3 sezonluk anlaşmamın sonuna gelmiştik. Dursun Özbek'e verdim. Sözlerin ve onun hedeflerini karşılayamadığım için sponsorluktan bulduğum tüm paralar Galatasaray Kulübü'nde kaldı. Ve benim de sözleşmem sona ermiş oldu. Evet, oyuncuların performansı da bu şekildeydi 3. sezonda. Bayağı güzel performans gösterdiler aslında. Güzel de bir sezon geçti. Sadece biraz şanssızlık vardı. Liverpool'un çıkması bayağı kötü oldu. Yarı finalde veya çeyrek finalde Liverpool çıksaydı en azından oraya kadar ilerlemiş olurduk. Ben bu kadronun Liverpool'u da eleyebileceğini düşünüyordum aslında ama yöneten o menajer, asistan menajerim tam bir kadroyu oturtturamadığı için bir türlü ondan dolayı elenmiş olduk. Sağlık olsun. Oyuncularımızın performansı bu şekilde. Evet, yerimi Alman bir teknik adama bıraktım ve takımın itibarı, antrenman tesisleri, altyapı tesislerini görüyorsunuz. En azından takımın kalitesi bayağı bir yükselmiş oldu. Antrenman tesisleri olsun, altyapı tesisleri olsun. Ayrıca şu anda takımda yüklü bir para bulunmakta. Yani istedikleri transferi yapabilirler. Transferleri aslında çok kafa yormadım, çok fazla araştırmadım, çok fazla incelemedim oyuncuları. Direkt bir şekilde yaptım. Dedim bu oyuncular beraber iyi oynar şeklinde ilerledi. Bu mantıkla ilerledim ve 3 yerli kuralına uygun bir şekilde transferler yaptım.
Ve Dursun Özbek tarafından kulüpten kovuldum. Bir daha kulübün kapısından içeri alınmamak kaydıyla kovuldum hem de. Güzel bir macera oldu benim için. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.